Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Merhaba, ben Derya. Bu hikayeye nereden başlayacağımı bilemiyorum ama sanırım her şeyin başladığı yerden bahsetmeliyim. Biz iki kız kardeştik, ben ve Zeynep. Ben Zeynep'ten birkaç yaş büyüğüm. Kendimi bildim bileli hep birlikte adeta gölge gibiydik. Sadece kız kardeş değil, çoğu zaman anne kız gibi. Hatta can yoldaşı gibiydik. Annemiz bizi çok erken yaşta yalnız bıraktı. O kadar erkendi ki ben bile onu pek hatırlamıyorum. Aklımda sadece hafif bir koku var, gül suyu kokusu, sıcak bir kucaklama kokusu. Sanırım o anneme aitti. Babamız, Allah rahmet eylesin, sıradan bir işçiydi. Demir pazarında çalışırdı. Elleri nasırlıydı, belini insanlara yük taşıya taşıya bükmüştü. Ama elinden geldiğince bizi kimseye muhtaç etmedi. Aç kalmadık, ayakkabımız yırtık gezmedi. Ne varsa bizim için harcadı. Ama işte hayat her zaman insanın dostu olmuyor. O lanet yıl, kışın iliklerimize kadar işlediği o yıl, babam bir gece işten döndüğünde sapsarıydı. Aynı gece ateşi çıktı. Ertesi gün daha da kötüleşti. Doktorlar, ilaçlar, hastane, borçlar. Sonunda gitti. Hep olduğu gibi sessizce, kimseyi uyandırmak, endişelendirmek istemezmiş gibi aramızdan ayrıldı. Ama endişelendirdi. Bizi koskoca bir dünya dolusu endişeyle ve çaresizlikle baş başa bıraktı. İşte o zamandan itibaren yoksulluk hayatımızın üzerine ağır bir gölge gibi çöktü. Daha önce de durumumuz iyi değildi ama babam varken evde bir umut vardı. Bir lokma ekmek vardı, bir gülümseme, sıcak bir yuva. O gidince her şey tavanı çökmüş bir ev gibi üzerimize yıkıldı. Ev kiramızı artık ödeyemiyorduk. Ev sahibi ihtar çekti. Bir süre halamın yanında kaldık ama onun da 7 tane küçük çocuğu vardı. İki boğazı daha doyuramazdı. Zeynep hala okula gidiyordu. Ben de çalışıyordum. Elime geçen her işi yaptım. İnsanların evinde bulaşık yıkamaktan tutun da sebze ayıklamaya, dikiş dikmeye kadar. Tek istediğim Zeynep'in okuluna devam edebilmesiydi. Benim gibi olmasını istemiyordum. Dünyanın ne kadar acımasız olabileceğini öğrenmesini istemiyordum. Ama Zeynep o kafeste tutulacak kızlardan değildi. Gözlerinde hep bir kıvılcım vardı. Sanki ben burada kalmayacağım diyen garip bir parıltı. Bilmiyorum bu kadar umudu nereden buluyordu. Belki daha küçüktü ya da belki dünya kızlar, özellikle de en fakir olanları için ne planlar yapıyor. Bunu henüz anlamamıştı. Sana özel bir günden bahsedeyim. Zeynep eve döndüğünde birini gördüğünü söylediği o gün. Gözlerinde her zamanki o parıltı, aklına yeni bir fikir geldiğinde sesinde beliren o heyecanlı tonla.
Zeynep, yine ne oldu dedim. Yere oturdu, başörtüsünü kenara attı, saçlarını açtı ve dedi ki, Derya, bir adam var, adı Cemal Bey. Yalnız, zengin, çok zengin. İlk başta şaka sandım ya da vaatler verip sonra çekip giden diğerleri gibi biri olduğunu düşündüm. Senin zengin bir adamla ne işin var? O genç bir kızdan ne ister dedim. Zeynep dedi ki, ben de aynısını sordum ona ama ben yalnızım dedi. Eşim, çocuğum yok. Allah'tan senin gibi birinin hayatıma girmesini diliyorum. Hayatımızı değiştireceğine söz verdi Derya. Seni ve beni iyi bir yere götürecek. Artık bulaşık yıkamayacaksın, sebze ayıklamayacaksın, hiçbir şey yapmayacaksın mam dedi. Sadece ona bakıyordum. İçimde bir şeyler kıpırdıyordu. Şüphe, korku ya da belki kıskançlık. Hayır, kıskançlık değildi. Daha çok garip bir endişeydi. İçimde bir şey, yapma Zeynep, gitme diye bağırıyordu ama onu asla durduramadım. Çünkü biz aç insanlar, biri önümüze bir lokma ekmek koyduğunda o lokmanın bedelini düşünmüyoruz. Birkaç hafta sonra her şey hızla gelişti. Cemal Bey Zeynep'i istemeye geldi. 50 küsur yaşlarında göbekli, bakımlı beyaz sakallı, gülümsediğinde parlayan altın dişleri olan bir adamdı. Şık giyimliydi, pahalı parfümler kokuyordu ama bakışlarında öyle bir şey vardı ki ne zaman bana değse tüylerim diken diken olurdu. Zeynep beyaz başörtüsünü takıp Cemal Bey'in evine gitti. Ben de onunla gittim. Cemal Bey beni de yanlarına alacağını söylemişti. Sen onunla yalnız büyüdün, sizi ayırmam diyordu. İlk başta iyi niyetli olduğunu düşündüm. Belki kız kardeşi olduğum için yardım etmek istiyordur dedim. Ama günler, haftalar geçti ve o bakışlar arttı. O lanet olası bakışlar, ne zaman Zeynep ortalıkta olmasa Cemal Bey öyle bir yaklaşırdı ki imalı bir şeyler söyler, dudaklarında donup kalan bir gülümseme belirirdi. Bir keresinde dedi ki, keşke önce Zeynep'i görmeseydim, yoksa kalbimi ve dinimi sana kaptırırdım. Bir başka sefer odadan geçerken, bu başörtüsü sana ne kadar yakışmış Derya Hanım, utangaç bir kızsın ha, dedi. İlk başta güldüm, şaka yaptığını sandım ama bunlar şaka değildi. Bakışları ağırdı. Ses tonu yalnız kaldığımızda garip bir şekilde yumuşardı. Sanki kafasında bir plan vardı. Ama ben sessiz kaldım. İstediğimden değil ama biliyor musun? Kaybedecek başka hiçbir şeyimiz yoktu. Başımızın üzerindeki o çatı, yediğimiz o ekmek, hepsi Cemal Bey'in cebindendi. Zeynep'e hiçbir şey söyleyemezdim. Nasıl söyleyebilirdim ki? O sefaletten yeni kurtulmuştu. Gözleri parlıyordu, yeni elbiseler giyiyordu. Hayatında ilk kez makyaj yapıyordu. Dudaklarında bir gülümseme vardı. Bu gülümsemeyi ondan alamadım. Ama o evde krallık sürdükçe gölgesi yavaş yavaş kalbime düştü.
O boğucu his sanki her an bir adım daha yaklaşabilirmiş gibi. Bir keresinde lanet bir gece odama doğru geldi. Nefesim kesildi. Uyuyor taklidi yaptım. Kapıyı açtı. Ah, o an ne haldeydim. Sabaha kadar o halde kaldım. O gece bir şey yapmadı ama anladım ki artık sessiz kalamayacaktım. Hayatımın üzerine bir gölge gibi düşen Cemal Bey her geçen gün daha da yaklaşıyordu. Artık bakış atmıyor, daha arsızlaşmıştı, rahatça konuşuyordu. Bir keresinde dedi ki, "Sen neden bu kadar saklıyorsun kendini Derya? Misket gibi parlıyorsun, kendine bir hayat istemiyor musun? Düzgün bir hayat. Sen zekisin, bir erkeğin kalbini nasıl kazanacağını bilirsin." O gece sabaha kadar uyuyamadım. Kendi kendime ben ne yapıyorum dedim. Bu ben miyim? Zeynep'in zorluk çekmemesini isteyen Derya. Şimdi bu iğrenç bakışların altında eziliyorum. Ama sanki hiçbir yol yoktu. Hiçbir yol. Sana şimdiye kadar hiç söylemediğim bir şeyi anlatayım. Ben birini sevmiştim. Dünya adil olsaydı şimdi o benim kocam olurdu. Çocuğumuzun adını da birlikte seçerdik. Adı Yusuf'tu. Mahallenin aşağısından, sıradan, saf bir çocuktu. Sana baktığında güven verenlerden, konuştuğunda insanın yüreği ferahlardı. Çocukluğumuzdan beri birlikte büyüdük. Yavaş yavaş sokak aralarında bakışlarımız aşka dönüştü. Ne varsa onun bakışlarındaydı. Tüm umudum, tüm dünyam. Ama Yusuf işsizdi. Her gün iş arıyor, koşuşturuyordu ama iş yoktu. Derya, sadece bekle derdi. Allah'a yemin ederim elime biraz para geçer geçmez ilk iş seni istemeye geleceğim. Söz veriyorum. Ben de bekliyordum. Gece gündüz o basit sözün neşesiyle. Ama sabrım tükeniyordu. Günler bir bir geçiyor, ben de Cemal Bey'in bakışlarının çukuruna daha çok batıyordum. Ta ki bir gün Cemal Bey beni çağırdı. Derya Hanım, kız kardeşinizin öğrenmesini istemezsiniz değil mi? Bu rahat hayatın bozulmasını istemezsiniz. O zaman bir anlaşma yapalım. Kendine bir hayat kurmana yardım et. Ben de sana yardım ederim. Para mı istiyorsun? Çeyiz mi? Hepsini veririm. Sadece sen, sadece biraz daha nazik ol. O an her şey zihnimde yıkıldı. Yusuf, sözleri, Cemal Bey, Zeynep, başımızın üzerindeki ev. Bir an sanki omuzlarıma dağlarca taş konulmuştu. Aynı günün akşamı çatıya çıktım. Telefonu çıkardım. Yusuf'un numarasını çevirdim. Cevap verdiğinde sadece şunu söyleyebildim. Yusuf, artık daha fazla bekleyemem. Üzgünüm. Ben bir şeyler yapmam gerekiyor. O hiçbir şey söylemedi. Sadece nefes alıp veriyordu. Ben de başka bir şey demedim. Kapattım. O geceden sonra ben artık eski kız değildim. Cemal Bey bana para verdi. Bir zarf dolusu banknotu masaya koyup dedi ki, Bu daha başlangıcı. Kendine çeki düzen verirsen sana bir de çeyiz alırım. Sadece iyi ol, sadece nazik ol. O lanet parayı aldım. Kalbim titriyordu, gözlerim doluydu. Ama gittim. Terziye gittim, perde sipariş ettim, tencere aldım. Kendime beyaz bir başörtüsü diktim. Kimse bu paranın nereden geldiğini anlamadı. Zeynep bile. Cemal Bey'in bana acıdığını düşündü. Sadece bir kişi anladı. Kendim. O gizli paralarla yavaş yavaş çeyizimi tamamladım. Emaye tencereler, küçük bir ocak, üzerinde çalıştığım eski bir dikiş makinesi, hatta ikinci el bir halı bile aldım. Yusuf hiçbir şey sormadı. Sadece şunu dedi: "Nasıl oldu da bir anda her şeyin oldu?" Ben zorla gülümsedim. Allah büyük işte. Çalıştığım kadınlardan birinin babası yardım etti. Hayırsever biriydi, dedim. Yusuf saftı. O kadar ki inandı. Belki de kendisi inanmak istedi. Çünkü para kazanmadan evlenmek istemiyordu. Ama ben artık utanç ve yalan yüzünden geceleri doğru düzgün uyuyamıyordum. Yine de düğün yaptık. Sade, gösterişsiz. Yusuf'un uzak bir akrabasının evinin bahçesinde. Kayıttan bir müzik, birkaç renkli ışık ve üzerime bol gelen beyaz bir elbise vardı ama içinde gülümsüyordum. O gece Yusuf dedi ki, "Yarından sonra artık üzülme. Ben her şeyi yoluna koyacağım." Ama bilmiyordu ki ellerim hala başkasının cebindeydi. Sanmıştım ki evlenince Cemal Bey beni rahat bırakır. Sonuçta onun zaten bir eşi vardı, Zeynep. Ama hayır, onun benimle işi vardı. Kendimi sonuna kadar satmış olan benimle evlendikten sonraki ilk sefer yağmurlu bir geceydi. Daha bir ay olmuştu evleneli. Yusuf yorgunluktan uyumuştu. Ben de çay demliyordum. Kapı çalındı. Açtım, baktım ki Cemal Bey'di. Gülümsedi. "Kocan evde mi?" dedi. Ben hiçbir şey demedim. Sadece kenara çekildim. İçeri gelmesine izin verdim. İstediğimden değildi, korkmadığımdan da değildi. Sadece o kadar kırılmıştım ki hayır demeye bile gücüm kalmamıştı. O gece de bitti. Önceki geceler gibi konuşmadan, ağlamadan, sadece masanın üzerinde bir zarf dolusu para bıraktı. O günden sonra ara sıra gelmeye başladı. Gecenin bir yarısı, Yusuf uyuduğunda. Sesim çıkmazdı. Ne kendime ne de Yusuf'a. Sadece biliyordum ki bıraktığı o para ev kiramızı ödememize yardım edecek, Yusuf'un karnını doyuracaktı. Yusuf anlamıyordu. Karısının, aşık olduğu kızın hayatı böyle idare ettiğine inanamıyordu.
Ben ise sadece yaşıyordum. Ne yaşıyor ne de ölüyor gibiydim. Sadece sahip olmamanın bedelini ödeyen bir kadındım. Ve her seferinde Cemal Bey kapıdan çıktığında sabaha kadar duvara bakardım. Kendimi, Yusuf'u, Zeynep'i düşünürdüm. Henüz günahkar olmadığım geceleri, henüz gözlerimin aynaya rahatça bakabildiği zamanları, bazı geceler kapının sesi her zamankinden daha ağırdı benim için. Kapının sesi o bitmeyen kabus demekti. Yani Yusuf'u sakinleştirip uyutmam, sonra titreyen ellerle kapıyı açıp dudağıma yapmacık bir gülümseme kondurmam gerekiyordu. O gece de her zamanki gibi Cemal Bey gelmişti. Hafif bir yağmur yağıyordu. Deri ceketini giymişti. Sigara ve pahalı parfüm kokusu her zamanki gibi birbirine karışmıştı. Arka odaya geçtik. Her zaman gittiğimiz yere sessizce, ışıksız, artık gözyaşım kalmamış. Her şey normal seyrinde ilerliyordu ama bu sefer farklıydı. Birden kapının sesi geldi. Odanın kapısı açıldı. Donup kaldım. Cemal Bey de telaşlandı. Zeynep'ti. O kadar telaşlanmıştım ki oraya nasıl geldiğini, evimize gelmek için ne bahane uydurduğunu bile anlayamadım. Ama bize baktığında bir an, sadece bir an, dünya durdu. Gözleri dolu doluydu. Bağırmadı bile. Neden biga bile demedi. Sadece bir damla gözyaşı aktı, geri çekildi ve tek kelime etmeden gitti. Peşinden gitmedim. Hiçbirimiz bir şey söylemedik. Ama birkaç saniye sonra öfkeyle kapının çarpma sesi geldi. Bir şeyler de söyledi. Erkekler hepsi aynıdır gibi. Ama o an hiç duymuyordum. Kulaklarım çınlıyordu. Sabaha kadar uyumadım. Zeynep'i aramaya cesaret bile edemedim. Korkudan değil, utançtan. Her cezadan daha ağır olan o utançtan. Birkaç gün sonra Zeynep kendisi geldi yanıma. Sanki hiçbir şey görmemiş gibi. Birlikte oturduk, çay içtik, hatta yeni manto modelinden bahsetti. Ama bakışlarının derinliğinde bir şey vardı. Gizlediği koyu bir acılık. Birden dedi ki, Cemal Bey tehlikeli bir adam. Dikkatli ol. Donup kaldım. Sen biliyor musun? Dedim. Yavaşça başını salladı. Ben en başından beri biliyordum dedi. Cemal Bey'i birçok kişi tanır Derya. Birçok kadın onunla ilişkilendi ve hala da ilişik. Ama o zaman benim için tek bir şey önemliydi. Sefaletten kurtulmak, senin için bir lokma ekmek getirebilmek, kendime bir çatı bulmak. Elini ağzına götürdü, hıçkırıklarını tuttu. O gece seni gördüğümde İçim yandı. Senin için, kendim için, yaşamak için, kendini satmak zorunda kalan tüm kadınlar için. Başka hiçbir şey demedi. Sadece kalktı ve gitti. O günden sonra bir daha asla Cemal Bey'den bahsetmedi. Ben de bahsetmedim. Yazılı olmayan bir anlaşmaydı bu. İki kadın, her biri yozlaşmış bir adamın gölgesi altında bir şekilde ezilmiş, sadece sustuk. O gün anladım ki biz sadece ekmeğe muhtaç değildik, kurtulmaya muhtaçtık. Zeynep'in bizi yakaladığı o geceden sonra her şey bir tuhaf oldu. Kavga etmedi, bağırmadı ama içten içe anladım ki o artık eski saf kız kardeşim değildi. Ama yine de hala aynı çatı altında yaşıyorduk. Cemal Bey geldiğinde yine zorla gülümsüyordu. Neden mi? Çünkü biz fakir kadınların gülmezsek ezildiği bir dünyadaydık. Bir süre sonra Zeynep'le karşılıklı oturduk. O dar ve karanlık mutfakta. Zeynep dedi ki, "Bak Derya, daha kaç yıl böyle dayanacağız? Şimdi para veriyor ama yarın ölse ya da gitse biz ortada kalırız, hiçbir şeyimiz olmaz." Ona baktım. "Ne yapacağız?" dedim. Bir şekilde ondan bir şeyler koparmalıyız. Bir arsa, bir ev, bize ait bir şey. Sonsuza kadar yozlaşmış bir adamın cebinden yiyemeyiz. Hele bu şekilde. Sözleri acıydı ama doğruydu. Ben de kabul ettim. Aynı günden itibaren planlar yaptık. Tatlı dille, nazla niyazla, şefkatle, bildiğimiz her şeyi kullandık. Bir gece Cemal Bey bizim eve geldiğinde Zeynep yanına gitti. Yanına oturdu, gülümsedi, ona çay doldurdu. Sonra birden dedi ki, "Cemal amca, senden bir şey istesem verir misin?" İlk başta kaşlarını çattı. "Öf be! Yine ne istiyorsun kızım, fabrikatör değilim ben," dedi. Zeynep dedi ki, "Yok canım, küçük bir arsa, o taşrada var dediğin bahçeden bir parça. Şimdi vermeni istemiyorum, sadece adımıza yazdır, içimiz rahat etsin." Cemal Bey birden güldü. O alaycı gülüşüyle, "Arsa mı? Hah, siz ikiniz benden bir santim bile arsa alırsanız ben adımı değiştiririm." Sonra gözü bana takıldı. "Derya, sen benim dilimi bilirsin. Sen istersen belki bir şeyler düşünebiliriz." O an kendimden iğrendim. Ama sessiz kaldım. Küçük bir gülümsemeyle, "Eğer gerçekten bizim için önemliysen neden bir şeyi bizim adımıza bırakmıyorsun?" dedim. Cemal Bey alaycı bir şekilde gülümsedi. "Gönül mü? Gönül bedava değil. Ben her zaman bir şeyler veririm, bir şeyler alırım. Siz ikiniz mal mülk peşindeyseniz şu an olduğunuzdan çok daha fazlasını harcamanız gerekir benim için." O gece biz iki kız kardeş sabaha kadar uyanık kaldık.
Hiçbir şey söylemedik. Sadece tavana baktık. Zeynep gözyaşlarını yutuyordu. Ben sesim çıkmasın diye elimi sıkıca tutuyordum. Ama pes etmedik. Sadece oyunun daha ciddi olduğunu anladık. Planlarımızı daha kurnazca yapmalıydık. Ama o bir şeyi bilmiyordu. İki kadın canı gönülden bir şeyi almaya karar verdiğinde eninde sonunda bir yolunu bulurlar ya da kendileri yaratırlar. O gece her şey o lanet geceden başladı. Havanın boğucu, ışıkların loş olduğu ve benim her zamankinden daha yorgun olduğum bir geceydi. Zeynep'le planı yapmıştık. Biliyorduk ki Cemal Bey içip kafası güzelleşince dili uzar, aklı küçülürdü. Ondan bazı imzalar alacaktık. Birkaç belge hazırlamıştık. Tapu devir formu ve sahte bir vekaletname. Bir zamanlar tapu dairesinde çalışmış olan Zeynep'in bir tanıdığının yardımıyla ustaca hazırlanmışlardı. O gece ben kendim öne çıktım. Üzerimdeki elbise her zamanki gibi değildi. Cemal Bey'in seveceğini bildiğim bir şey giymiştim. Ses tonum tatlıydı. Naz yapıyordum. Gülüşüm sahte ama yumuşaktı. Ona içki doldurdum. Bir bardak, iki bardak, üç bardak. Yavaş yavaş ağırlaştı. Sesi kalınlaştı. Gözleri daha baygınlaştı. Belgeleri getirdim. Gülümsedim. "Sadece imzala. Sana küçük bir hediyemiz var," dedim. "Ne var?" dedi. "Sen sadece imzala. Sonra kendin anlarsın," dedim. O kadar sarhoştu ki okumadı bile. Hepsini imzaladı. Her zaman gömlek cebinde taşıdığı mavi bir kalemle. Gülüyordu. Koltuğa yayılmıştı. Ben de kağıtları yavaşça çantama koyuyordum ki kapı sertçe açıldı. Yusuf'tu. Her şeyin bitmek üzere olduğu o anda geldi. Kapıda duruyordu. Gözleri kırmızı, nefesi hızlıydı. Bir an rüya görüyor sandım ama hayır. Uyanıktı. Her zamankinden daha uyanık. "Bunlar ne? Bu herif burada ne yapıyor? Sen bu namussuzla mı birliktesin?" dedi. Donup kaldım. Cemal Bey ise hala sarhoştu, güldü. "Ah Yusuf Bey, karın bir erkeği nasıl memnun edeceğini iyi bilir," dedi. Bunu der demez Yusuf yumrukla üzerine atıldı. Bir şeyin kırılma sesi geldi. Cemal Bey'in burnu muydu yoksa masa mı anlamadım. Çığlık attım. Aralarına atıldık ama çok geçti. Yusuf deliye dönmüştü. Gözlerinden kan fışkırıyordu. Belgeler yere saçıldı. Çantam odanın diğer ucuna fırladı. Yusuf bana döndü. İçinin en derininden gelen bir sesle dedi ki, "Sen bunu ne için yaptın? Bir avuç kağıt için mi? Bir parça arsa için mi?" Ben sessiz kalmıştım. Gerçekten ne için yapmıştım bunu? Kurtulmak için mi? Gelecek için mi? Yoksa başka hiçbir yol bilmediğim için mi?
Ben sadece, sadece kendimize ait gerçek bir şeyimiz olsun istedim Yusuf. Bir ev, bir parça toprak, lanet olası bir güvence dedim. Cemal Bey yerde inliyordu. Burnundan kan akıyordu. Belgeler gözyaşıyla, her şeyle ıslandı. Ben kalmıştım. Bir avuç ıslak imzayla, kırık bir kalple ve odanın kapısının arkasından bana bakan, tek kelime etmeyen kız kardeşimin gözleriyle. Her şey bir anda oldu. Geri dönebilseydim, yaşanmaması için canımı vereceğim lanet bir an. Ama dünya geri dönmüyor, özellikle benim gibi kadınlar için. O gece, o ağır kavgadan sonra Yusuf artık görmüyordu, duymuyordu. Sadakatsizlik görmüş, dahası zorla kurduğu dünyasının yıkıldığını görmüş aşık bir adamdı. Cemal Bey'i iki eliyle yakasından tutmuştu. Cemal Bey hala sersemlemiş, sarhoştu, ağzı alkol kokuyordu. Kendi karım, karımı bana verir misiniz yoksa hepinizi alırım gibi bir şeyler geveliyordu. Yusuf bağırdı. Kapa çeneni alçak herif. Sonra birden onu itti. İtmek, sadece bir itme. Ne yumruk ne tekme. Sadece bir itme. Ama geri doğru giderken ayağı halının kenarına takıldı, sendeledi ve sertçe sırt üstü yere düştü. Tam duvarın kapı pervazına. Korkunç bir ses geldi. Donup kaldım. Zeynep içeri koştu. Cemal Bey orada kaldı. Gözleri açıktı. Nefes alıyor muydu? Hayır, almıyordu. İnleme sesi bile gelmedi. Her şey ağır bir sessizlik içinde öldü. Yusuf geri çekildi, duvara yaslandı, gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Fısıldadı. Hayır, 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 hayır. İstememiştim. Sadece gitmesini istedim. Sadece, sadece. Cemal Bey ölmüştü. O gece, o anda kız kardeşimin kocası, hem kurtarıcımız hem de işkencecimiz olan adam bir itme sonucu ölmüştü. Üçümüz kalmıştık ve evimizin ortasında sıcak bir ceset. Ben, Zeynep ve Yusuf. Sonra her şey hızla gelişti. Ambulans geldi, Yusuf kaçtı. Ben ve Zeynep kaza olduğunu söyledik. Sarhoşmuş, düşmüş, kimse şüphelenmedi. Kanıt yoktu. Cemal Bey ölmüştü ve artık konuşamıyordu. Ama asıl acı o günden sonra başladı. 40 gün bile geçmemişti ki birkaç kişi Zeynep'in evinin önüne geldi. Orta yaşlı bir kadın ve iki genç adam. Ellerinde dosyalar, nüfus cüzdanları, tapular, kısacası her şey vardı. Kadın buz gibi bir sesle dedi ki, ben Fatma, Cemal Bey'in ilk eşiyim. Bunlar da çocukları. Biz yasal mirasçılarız. O neye sahipti? Hepsi bizimdir. Zeynep onlara baktı. Sen onun ilk eşi miydin? Dedi. Kadın dedi ki, Biz boşanmamıştık. O hiçbir zaman boşanmadı. Sadece ortadan kayboldu. Heveslerinin peşinden gitti. Ama yasal olarak hala kocamdı. Gözlerim kocaman açılmıştı. Yani o kadar arazi, taşradaki o ev, hatta ara sıra bize verdiği para bile bize ait değildi. Kadın bir vasiyetnamenin kopyasını gösterdi. İçinde Zeynep'in adına hiçbir şey yoktu. O gece ondan aldığımız imzalı hiçbir belgeyi de kabul etmediler. Cemal Bey'in sarhoş olduğunu, bilinci yerinde olmadığını, o belgelerin geçersiz olduğunu söylediler ve tıpkı geldikleri gibi soğukkanlı ve acımasızca gittiler ve her şeyi yanlarında götürdüler. Arazi, banka hesabı, ev, hatta ara sıra beni ziyarete geldiği o eski püskü araba bile. Zeynep o gece sadece odanın köşesine oturdu. Hiçbir şey demedi. Sadece sonunda hiçbir şeyimiz kalmadı Derya. Ne baba, ne koca, ne de bir çatı dedi. Ben de yanına oturdum. Her zamankinden daha boş bir kalple. Anladım ki bazen yaşamak sürekli ölmeye ve hiçbir şey söylememeye benziyordu. Yusuf gittikten sonra bir daha dönmedi. Ne aradı, ne mektup yolladı, ne de ondan haber getiren biri oldu. Ondan kalan son görüntü odanın ortasında durduğu, ayaklarının dibinde bir ceset ve gözlerinde artık hiçbir ışık olmayan o andı. Ben ise hala onun yokluğuyla ne yapacağımı bilemiyordum. Kendi kendime belki bir gün döner, belki beni affeder, belki her şey yeniden kurulabilir derdim. Ama asla olmadı. Ben kaldım, ellerim bomboş ve kendisi de yarı canlı olan bir kız kardeşle. O miras meselesinden, ilk eş ve takım elbiseli alaycı gülümsemeleriyle her şeyi elimizden alan o iki oğul olayından birkaç gün sonra Zeynep sessizce oturmuş bana bakıyordu. Kulağımda hala çınlayan bir cümle söyledi. O lanet olası imzaların boşa gitmesine izin verme. Ama Cemal Bey öldü. Hiçbir şeyin faydası olmaz artık, dedim. O belgeleri bir avukata göster. Belki bir şeyler yapılabilir. Belki en azından o lanet arsa bizim adımıza geçer, dedi. Ben de aynı gece belgelere baktım. Çekmeceden, un çuvalının altından, babamın eski kitabının arasından kağıtları çıkardım. Üzerlerinde hala içki lekesi vardı. Onları bir avukata götürdüm. Orta yaşlı bir adamdı. Kalın camlı gözlükleri vardı. Elleri hep soğuktu. Birkaç dakika belgelere baktı. Sonra acı bir şekilde gülümsedi.
Derya Hanım, bunların yasal geçerliliği yok. İmza var ama şahit yok. Ne tapu dairesi mührü, ne parmak izi. Dahası eğer Cemal Bey'in ailesi bu imzaların tehdit veya hileyle alındığını iddia ederse o zaman siz kendiniz zan altında kalırsınız. Nefesim kesildi. Ben sadece bir parça toprak istedim. Sadece bir karış, dedim. Sustu. Anlıyorum ama kanun duyguları anlamaz, dedi. Sonra bir dilekçe yazdı. Miras dosyasına en azından resmi bir itiraz koyması için avukata verdim. Birkaç hafta sürüncemede kaldı. Zeynep'le her gün ömrümüzden bir parça harcıyorduk adliye ve tapu dairesi yolunda. Sonunda ne oldu? Hiçbir şey. Hakim dedi ki, belgeler güvenilir değil. İmzaların doğruluğuna dair hiçbir şahit yok ve hatta olsa bile merhum Cemal Bey'in olay gecesindeki fiziksel ve zihinsel durumu göz önüne alındığında kötüye kullanım ihtimali vardır. Orada oturduk. Zeynep yavaşça eğildi, kulağıma fısıldadı. Bitti Derya. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Hatta bizi kurtaracağını düşündüğün o belgeler bile. O gün kaçıncı kez olduğunu unuttuğum bir kez daha yenildim. Ama bir şey farklıydı. O gün artık gözyaşım gelmedi. Cansız bir beden olmak istedim. Hiçbir beklenti olmadan, hiçbir gelecek olmadan.